Aşçıbaşı Apophis'i son zamanlarda buralarda gördün mü acaba? Selam sana sevgili kumandan. Kralın özel aşçıbaşısı Apophis'i gördün mü acaba? Onunla bir işim vardı.
Birkaç gün önce onu burada bir gece tutup sonra da götürdüler.
Götürdüler mi? Nereye? Ne yapmıştı ki onu buraya getirdiler? Söyler misin lütfen?
Bilmiyorum. Onlar gece Potifar'ın emriyle buraya getirildiler ve sabah da yine Potifar'ın emriyle götürüldüler.
Onlar mı? Kaç kişiydiler ki?
İki kişiydiler. Apophis ve Inarus. Senin onlarla ne işin var?
Hiç. Yanımda bir emaneti vardı. Onu teslim edecektim. Onların evine gideyim bari. Belki onları bulurum. Tanrılar sizi korusun. Tanrılar sizi korusun.
Tanrıların laneti üzerlerine olsun. 2 aydır bizi ne arayan ne soran var. İşleri halledildikten sonra kimse bizi tanımıyor. Biz bir aptalla anlaşmıştık. Kendi hayatını, ailesinin hayatını bizim için tehlikeye attı. Başına ne geldi? Şimdi nerede? Bunları soran yok. Onlar için önemli değil ki. Hiçbir önemi yok.
Niçin seni azmettirenlerin isimlerini vermiyorsun? O alçak insanlar sözlerinde durmazken sen niye sözünde duruyorsun? Sen sıkıntıdayken onlar niçin rahat olsun söyle ha?
Kesin artık. Neyiniz var? Yeterince kasvetli olan bu zindanı daha da yaşanılmaz hale getirmeyin.
Biz Kral Amon Hutep'i öldürmek isteyen iki akılsızız. Onun tanrılardan olduğunu ve kolay kolay öldürülemeyeceğini anlayamadık. Yaklaşık 2 aydır bu zindandayız ama kimse gelip bizi sormuyor. Ancak bu ahmak hala azmettiricilerine sadık kalmaya devam ediyor. Onların ismini vermeye yanaşmıyor. Verse bu zindandan bir an önce kurtulacağız.
Sen akılsız olabilirsin ama ben değilim. Ama bu bir türlü anlamıyor. Söyleyecek şeyimiz olduğu sürece Amon Hutep ve Potifar bizi canlı tutar. Yoksa Amon Hutep'in canına kastedenlerin hayatta kalmasının hiçbir mantıklı açıklaması yok.
Öldürüleceğini çok iyi biliyorsun. Niçin onların isimlerini vermiyorsun? Belki hak ettikleri cezaya bir an önce çarptırılsınlar.
Hala umutluyum. Kurtulma şansım olmasa bile yine de onları ifşa etmeyeceğim. Hayır hayır. Asla. Asla bunu yapamam. İsimlerini verirsem ailem ve akrabalarım yok edilir. Hepsi yok edilir.
Öyle sanıyorum ki bu entrikanın adresi Amon Tapınağı'dır. Apophis'in endişesi de yersiz değildir. Onlar acımasız ve katı yürekli insanlardır. Tahminim doğru muydu?
Hayır hayır. Size onların ismini vermeyeceğimi söyledim, tamam mı? Üstüme gelmeyin.
Çekingenliğin akıllıcadır. Kendi canını değilse de eşinin ve çocuklarının canını kurtar.
Bu durumda sadece tanrılara sığınmalıyız. Sadece onlar bize yardım edebilirler.
Tanrıların elinden gelseydi önce sizi değil Amon tapınağındaki kahinlerin Antmaho'nun ya da Fadiyamon'un yardımına koşarlardı.
Ne diyor bu?
Şu halde söylediğine göre bize ne Amon yardım edebilir ne de tapınak bekçileri, öyle mi?
Tanrılarınıza hakaret etmek istemiyorum ancak bir taş parçasından yardım ummak akıl kârı değildir.
Sen kimsin ki tanrılarımıza taş parçası diyorsun?
Yuzarsif'im,
Yuzarsif. Potifar'ın vekil harcı. Hani şu Züleyha macerası.
kurtulmanız için daha muktedir bir tanrıya ihtiyacınız var. Bu tanrıların elinden hiçbir şey gelmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.